Aman şunu da var ya yazın kül kedisi gibi üvey ablalarıyla dalga öylece ortada.
Ay kuzum. Size ne haberlerim var ne haberlerim.
Ne oldu? Anlat kız.
Mahallede neler olmuş neler.
Anlat kız anlat.
Kız dur dur anlatayım. Şimdi bizim mahallede bir şişko var ya Celal.
Ee?
Geçen doktorun yanına gitmiş.
Ee?
Yiyor yiyor doyamıyor ya.
Aman o da bir doyuramadı bunu da.
Ama nasıl anlatmış nasıl doktora kendini. Bakın şimdi anlatıyorum.
Verdiğim perhize budur gayretim. Bundan başka uyamıyorum doktor bey. Üç sepet yumurta, sabah kahvaltım, yiyorum yiyorum, doyamıyorum doktor bey. İki leğen pilav, ister yağlı olsun, ister yavan. Yanında da kesiyorum beş kilo soğan, yiyorum yiyorum, doyamıyorum doktor bey. Üç kase pilav yerim pişince, yanında da ayran içerim olunca. Sağlam göremiyorum doktor bey. Sinciye acımdan ölürdüm. Sağ olsun komşularım ediyor yardım. Birazdan fazla bir tutam tuzdan fazla attın mı diye hiç sorma. Yiyorum yiyorum doyamıyorum doktor bey. Günde iki çuval unum geliyor. Avradım her gün ekmek ediyor. Yiyorum Yiyorum, doyamıyorum doktor bey.
Hasan Bilal, bakıyorum yine rejimdesin.
Aman duydum. Size diyeceklerim var.
Ay.
Bizim bu ateş var ya, aldı gene eline sazı, el ele şarkı söylüyor.
Ay, gene şenlik var. Desenize, günlük canlı müziğimizi dinleyeceğiz.
Bunlar yıllar evvel ayrılmışlar. Kimse de bilmiyor niye ayrıldıklarını.